Minecraft'ın son olarak çıkartmış olduğu bir nokta sürümünde nasıl server kurabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, bize lazım olan tek uygulama Hamachi. Zaten bu e, server kurma uygun şeylerinde, işlemlerinde Hamachi uygulaması bayağı ön planda. Şimdi Hamachi'yi gezginlerden veya tam indirden indirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi asıl bize lazım olan Minecraft nokta net'e giriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Şuradan biz tekrar girelim. Nereden buraya girdiğimi göstereyim. Minecraft nokta net'e giriyorsunuz arkadaşlar, Mojang sayfasına. Sonra burada Download it here var. Şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Minecraft Server bir nokta dokuz var. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. İndirme başlıyor otomatik olarak. Ben daha önce indirdiğim için bunu indirmeyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben indirmiştim zaten. Dosya silindi diyor da niye diyor ben de anlamadım. Ee, bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra masa üstünde yeni bir e, klasör açıyorsunuz. O klasöre bu Minecraft indirdiğiniz şeyi bunun içine atıyorsunuz arkadaşlar. Attıktan sonra bunları kapatabiliriz. Bunu e, açıyoruz arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra bu e, klasörler gelmeye başlayacak. Evet, geldi bir tanesi. Ve evet, bu kadar geliyor arkadaşlar ilk başta. Ondan sonra şu E U L A, E U L A dosyası var. Bunu açıyoruz. Burada false yazıyor, yani e, yanlış demek anlamında false İngilizce olarak. Bunu true yapıyoruz. True yapıyoruz ve kaydet diyoruz arkadaşlar. Onu yaptıktan sonra tekrar Minecraft Server bir nokta dokuz olan klasörümüzü tekrar açıyoruz. Bunu Java ile açıyorsunuz arkadaşlar, onu unutmayın. Evet, burada gördüğünüz gibi bu yazılar çıkıyor. Bu yazılar e, sonuna kadar bekliyoruz. Pardon arkadaşlar, su içtim. Evet, bekliyoruz arkadaşlar bu yazıların çıkmasını. Şu an server dosyalarını kuruyor sanırım. Evet, şurada done yazısı çıktıktan sonra bunu kapatabiliriz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi öteki e, dosyalarımız da gelmiş bulunmakta. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şu server dosyasını arkadaşlar not defteriyle açıyoruz. Bakın, bu çok önemli. Not defteriyle buradan değiştirilen not defterini seçiyorsunuz arkadaşlar, açıyorsunuz. Açtıktan sonra burada sizin kuracağınız server ile ilgili bazı bilgileri değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu açıyoruz. Bir de Hamachi uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. İndirdiğimiz Hamachi'yi.
Evet, bu Hamachi'yi de açıyoruz. Evet, Hamachi'yi açtıktan sonra e, siz yeni açtıysanız tabi yeni indirdiyseniz burada hiçbir şey olmaz. Buradan A, yeni bir A oluştur diyorsunuz. İşte buraya A kimliğini sallayın. Buraya işte şifre falan oluşturun. Sallamayın, işte bir isim bulun falan. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi o ekledikten sonra şuradan ekledikten oluşturduktan sonra işte ne yapmışsınız buraya gelir. Sonra şuraya şu tam sayıların üzerine sağ tıklayıp I P v dört adreslerini kopyala. O seçeneğe tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra not defterinden burada server I P var. Burası boş. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bunu yapıştırdıktan sonra arkadaşlar eğer siz ee, nasıl diyeyim, siz her şey yapacaksınız mesela ee, nedir ya heh, premium e, hesapla girecekseniz arkadaşlar, nerede o online mod? Ha, online modu true yapıyor. Yok, eğer premium hesabınız yoksa arkadaşlar, bak burası çok önemli, yoksa bunu false yapın. Çünkü hani bazı arkadaşlar burayı dinlemiyor, şey yapıyor. Direkt ee, hani burayı false falan yapmıyor ama premium modda da premium hesapla da girmiyor. Ondan sonra olmuyor diyor. Burayı false yapıyoruz arkadaşlar. Burası önemli. Burayı false yaptıktan sonra başka neyi değiştirebiliriz? İşte burada hardcore falan kendiniz orada değiştirebilirsiniz. Yani o size kalmış bir şey. Hepsini kendiniz değiştirebilirsiniz. Burada max players, yani kaç kişi girebilir? Şu an yirmi zaten. yirmide kalsın yani. Game mode falan değiştirebilirsiniz. Sonra işte yaptıktan sonra şunu e, hangilerini diyeyim? E, server I P'sini değiştiriyorsunuz ve bir de online modu false yapıyorsunuz eğer premium hesabınız yoksa. Sonra bunu kaydediyorsunuz arkadaşlar. Kaydettikten sonra işlemimiz bitiyor neredeyse. Ee, şimdi şu Minecraft serverını açıyoruz. Evet, açılsın bu. Evet, bunu açtıktan sonra bu tekrar gene yükleniyor yani kendi şey arasında. O yüklendikten sonra Minecraft'ımızı açıyoruz. İkisini açıyoruz arkadaşlar. Bunları kapatabiliriz. Bu arada Hamachi e, açık olmalı. Eğer arkadaşlarınız da size gelecekse Hamachi açık olmalı. Evet. Burada. Bu burada dursun şöyle. Evet. Minecraft'ımıza giriş yapıyoruz. Hemen şöyle girelim. Evet. Snapshot bir nokta dokuzu seçiyorsunuz. Zaten sadece oluyor yani bir nokta dokuz için. Snapshot onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Onu seçtikten sonra play diyorsunuz. Oyunumuzu açıyoruz yani normal.
Oyunumuzu açıyoruz arkadaşlar. Açılsın oyunumuz. Şimdi e, bildiğiniz üzere şuradaki e, I P adresini biz kopyalamıştık. Bizim bilgisayarımızda olan e, Hamachi'deki I P adresimizi kopyalamıştık. Bu e, server nasıl gireceğiz peki Minecraft'ta? Çok oyuncudan e, işte yeni bir şey e, yeni doğrudan bağlan veya işte sunucu ekleyeceğiz. E, I P şeyinde işte bunu yazacağız. Bunu yazdıktan sonra olacak. Gireceğiz yani. Ya e, zaten bunu girdikten sonra mesela arkadaşlarınız sizin e, şeyinize girecek. Mesela abi e, abi diyorum ya, kafam karıştı, ne abisi. Mesela arkadaşlarınız e, sizin e, map'inize, yani serverinize girmek için e, arkadaşınıza bu I P'yi vereceksiniz. Şuradaki I P'yi vereceksiniz ve arkadaşınız da aynı sizin yaptığınız şeyi yapıp oraya girecek arkadaşlar. E, yirmi kişiden fazla yapamıyor. İsterseniz onu işte bir de yapabilirsiniz, onu iki de yapabilirsiniz, elli de yapabilirsiniz. Onu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. E, o size kalmış bir şey. Bu Minecraft neden açılmadı? Evet. iki saattir bekliyorum. Hala açılmadı. Niye açılmıyorsun sen? Hı? Neyse biraz daha bekleyelim. Sanırım bu serverdan dolayı bir de video çektiğim için kasabilir. Kusura bakmayın. Bu arada e, bir oyun tanıtım videosu gelebilir arkadaşlar. E, şu oyunu tanıtacağım sanırım. Yani aklımda bu oyun var. Hafken. Steam'den indirebilirsiniz. Ya da şu, şu ikisini tanıtabilirim. Şu Bicycle ve e, Hafken'i tanıtabilirim. Hangisini daha çok beğendim? Aslında Hafken daha bence güzel, daha gerçekçi bir oyun. Onu da tanıtımda görebileceksiniz arkadaşlar. Hadi ya, neden bu kadar uzun sürüyor bu? Hadi ama. Bu arada arkadaşlar Skype hesabımdan beni ekleyebilirsiniz. Şöyle. E, burada bu arada Okan Gamer'da takip edin. Ha, onu takip ederseniz beni takip etmiş olursunuz. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yani. Z, e, heh, açılıyor oyunumuz. Çok güzel bir kanal var arkadaşlar. Okan'ı hatta göstereyim mi? Göstereyim yani, niye göstermiyorum?
Yetişebilirsem göstereyim. Ben şöyle. Ah, yetişemedim. Ama çok güzel bir kanal var gerçekten. Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir kanal var. Evet, buraya giriyorsunuz. Ee, buraya girdikten sonra şuradan sunucu ekle. Bu sunucu ekle arkadaşlar sizin e, daha demin bu Hamachi e, I P adresinden kopyaladığınız, kopyaladığınız e, adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Sonra tamamlandı ve ve arkadaşlar evet. Şu an iki tane var. Bu benim önceki serverım. Bu da şimdiki, yani şimdi yaptım. Şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi serverımız açıldı. Ee, arkadaşınız buna nasıl girecek? Aynı sizin yaptığınız işlemi yapacak. O yani Hamachi'yle falan uğraşmayacak. Sadece sunucu adresinde o sizin vereceğiniz I P'yi yazıp gelebilecek arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir troll oldu. Niye oldu? Çünkü Minecraft yani kaydetmedi. Çünkü oyun için açmamıştım ben bunu. Hemen tam ekrandan çıkıyorum arkadaşlar. Çok çok özür dilerim. Evet. Kendi kendime öyle mal mal konuştum. Ben. Hemen arkadaşlar tekrardan yaptığım şeyleri gene yapacağım. Şimdi e, çok oyunculuğa geliyoruz arkadaşlar. Biraz sunucu ekle. E, bu I P'yi buraya yazıyoruz. Şöyle. Yapıştıralım. Evet. Tamamlandı diyoruz. En alta geliyoruz. Bunlar benim daha deminki denemelerim. Evet. En son şimdiki yaptığım arkadaşlar bu. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra evet. Bizi getirdi bir tane server'a. Arkadaşlarınız da sizin yaptığınız işlemin aynısını yapacaklar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma, videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle.